Aa, neymiş o?
Legolarla oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Dur dur dur.
Kızlarımın tahta legoları var.
Ben şimdi bir şey yapacağım bakın. Şimdi
Ömür Armağan gel ablanla ev yapın hadi. Ablanla ev yapın. Hadi kızım. Vakit geçirin ablanla. Ne yapıyorsun Yağmur?
Yani ben şimdi hani böyle halamla geçen oynuyorduk böyle. Ya ama.
Oyun değil. Hani okulda ev yapmıştın ya, öyle bir ev yap bakayım nasıl yapıyorsun.
Şimdi ilk minik bir evleri size böyle öğreteceğim. Şey böyle ben Mustafa Gelin evde de yaptım.
Ablana bak sen de yap Armağan.
Sonra böyle koyuyorum. Böyle ortaya koyuyorum. Böyle buraya koyuyorum.
Aa, ne kadar güzel yapıyor benim kızım.
Böyle. Böyle.
Aa, yıkıldı.
Hadi bir daha yapalım aynısını.
Ya.
Ama yani başka bir şey.
Bir de ev yap, yere koyup yapabilirsin. Hani yapıyordun ya okulda. Ev yap bakayım nasıl yapıyorsun.
Hani Serra ile birlikte yapıyorduk ama.
Evet.
Serra hayvanat bahçesi yapıyordu. Ben de o da hayvanları getirmiştim. Üstüne onları koyuyorum.
Çok uzun yapmana gerek yok.
Böyle onlar da uzun yapıyor.
Armağan toplama hepsini anneciğim. Tamam mı?
Ama.
Ama hala topluyorsun bir tane. Ömür Armağan. Yağmur Eda.
Şöyle.
Hadi kızım güzel ev yap.
Şimdi ilk evin kenarını yapıyorum anneciğim.
Tamam anneciğim hadi. Ama Yağmur, Ömür hepsini topluyor.
Evet.
Ömür Armağan ablana ver. Ablan yapsın. İzleyelim tamam mı?
Bu da evin girişi arkadaşlar, değil mi anne?
Evet anneciğim.
Şimdi üstüne mi koyacağım?
Çatısını yap. Hayır hayır öyle.
Ya.
Aa, öyle olmuyor. <laughs> Ama Armağan olmaz ki.
Elimi acıttı.
Şşt, ablana atmıyorsun. Armağan daha oynamayı bilmiyor sanki bebek. Şşt. Armağan seni videoya çekiyorum. Buraya bak. Buraya bakabilir misin? Bay bay yap.
Bye bye.
Güzel oynayacak mısın?
Evet.
Bir of aman aman de. Hadi bir sesli söyle. Of aman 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 bıktım.
Bu pis sinekten.
Hadi bir söyle.
Ama
Söyleyebiliyor musun? Söylersen sen.
of aman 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 bıktım.
Ama Ömür söyleyemiyor.
Of aman aman bıktım.
Ablası söylüyor.
Bu pis sinekten.
Güzelce oynayın anneciğim.
Ne oldu? Ama
Armağan ablanın eline zarar vereceksin.
hemen.
Arkadaşlar bizlere abone olun. Hoşça kalın.